Gün Ötesi Bilim Teknoloji.
Son bölümdeyiz. Telefon hattımızda Yapay Zeka Politikaları Derneği Yönetim Kurulu üyesi, İstinye Üniversitesi Veri Bilimi Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Şebnem Özdemir bizlerle birlikte. Sayın Özdemir, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Yapay zekayı konuşacağız. iki bin yirmi üç yılı itibariyle yapay zeka değerlendirmesi ve iki bin yirmi dört yılı beklentilerinizi almak istiyoruz. AIPA Yapay Zeka Politikaları Derneği iki bin yirmi üç yılında neler yaptı? Dünya nerede, biz neredeyiz ve iki bin yirmi dört yılı, e, hedefleri diyerek sözü size bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim tekrar bu nazik davetiniz için. Öncelikle yapay zeka dünyasını anlamlandırırken iki bin yirmi iki yılının Kasım ayının son gecesinde meydana gelen değişikliğe bir göz atmak gerekir. O tarihe kadar kullanmış olduğumuz yapay zeka uygulamaları veri bağımlı yapay zeka uygulamaları iken ve biz bunlara yapay dar zeka kapsamında, veri bağımlı yapay zeka kapsamında değerlendirirken OpenAI'ın ChatGPT'sinin ortaya çıkmasıyla beraber üretici yapay zeka kavramı iki bin yirmi üç yılını sarıp sarmaladı. Bu da aslında veri bağımlı bir yapay zeka olmasına rağmen insan seviyeli bir yapay zeka olan yapay genel zekaya doğru bebek adımları olarak nitelendirildi. Biz üretici yapay zekaları aslında iki bin on beş yılından beri biliyoruz fakat bu kadar herkesin kolay kullanımına açık, bu kadar net şekilde sohbet edebilen yapay zekalar henüz piyasada değildi. Daha doğrusu tüm dünyaya açılmamışlardı. Çok daha sınırlı ve ücretli şekilde kullanılıyorlardı. Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak aslında bu gelişimi çok net bir şekilde gördük ve bu gelişime dair çok önemli sohbetler düzenledik. yetmişe dayanan Tomorrow Meetings'lerle beraber konuyu farklı uzmanlarla farklı şekillerde defalarca ele aldık. Hatta bunlardan bir tanesinde özellikle bu alanda bir üretici yapay zeka çıkarmaya çalışan sevgili Erdem Erkul'un da serisini misafir ettik. Bunun dışında Tomorrow Talk serisiyle oluşturmuş olduğumuz podcastlerle yine halka yapay zeka alanında önemli bilgiler vermeye özen gösterdik. Ama iki bin yirmi üç yılında Yapay Zeka Politikaları Derneği bakımından en önemli hamle aslında tüm dünyanın ihtiyaç duyduğu, belki Türkiye'nin en çok ihtiyaç duyduğu bir pa- alana parmak basmak oldu. Bu da eğitimde yapay zeka politika belgesinin paylaşılmasıdır. Bakınız yapay zeka, buyurun.
Biraz detaylarından bahsedebilir misiniz e, Sayın e, Özkan, e, Sayın Özdemir, e, eğitimde yapay zeka konusunu biraz açabilir miyiz?
Tabii ki şimdi yapay zekanın aslında en etkili olacağı alanlardan bir tanesi eğitim. Fakat pandemi öncesine kadar eğitim alanından akan veri sayısında çok sınırlılık olması, Teknolojinin bu alandaki bazı bariyerleri, bazı kültürel bariyerleri aşamamasından dolayı aslında sektörün de çok da karlı olarak görmediği devletlerin, milletlerin geleceğini şekillendiren kritik bir alandı. Pandemi döneminde kullanılan uzaktan sistemlerde biriken veri sayısı, veri miktarı, eğitimin çehresi, eğitim alanının mimiklerinin ortaya çıkışı, bu alandaki çeşitli değerli verilerin toplanmasıyla beraber dünyanın yüzünü eğitimde yapay zeka uygulamalarının bir elzem olduğuna doğru çevirdi. Çünkü biz pandemide şunu gördük ki bir gün eğitim süreçlerinde gerçekten sınıf ortamında, gerçekten fiziki ortamda yapamayabiliriz. Uzaktan olduğumuz durumda da öğretmenin öğrenciyi doğru yönlendirebileceği, mentörlük yapabileceği şekilde verinin analiz edilip sunulması gereken sistemlere yapay zekaya ihtiyacımız var. Bireyselleştirilmiş eğitimde yapay zekaya ihtiyacımız var. Pandemiden sonra gördüğümüz bu nokta üretici yapay zekaların gelişiyle yeniden bir çehre değişimi yaşadı. Özellikle Pew Research'ın geçen sene yapmış olduğu araştırmaya bakıldığında ChatGPT kullanma oranının e, çok alt seviyelerden liseye doğru ilerledikçe arttığı, her üç öğrenciden en az bir tanesinin ChatGPT'de kopyala yapıştır usulüyle ödev teslim ettiği ve bunun da öğrencinin yaratıcılığını baltaladığı ortaya çıktı.
Hı hı. Hı.
Bu bir problem ama problemin bir başka yüzü daha var. O da sadece bu araçları yasaklamakla önüne geçebileceğimiz, bunları tespit edebilen intihal araçları kullanarak tespit etme işini yapabileceğimiz anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Çünkü her gün yeni araçlar çıkıyor ve daha iyileri çıktıkça yapay zeka çok daha kuvvetli hale geliyor. Bu noktada öğretmenin, daha doğrusu eğitim öğretim süreçlerindeki tüm paydaşların bakış açısını değiştirmelerine ihtiyaç var. Özellikle ödevin artık klasik bilgiyi önüne getirme usulünden çok uzak, makineyle karşılıklı tartışma haline çevirmesine ihtiyaç var. Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak yapay zekanın eğitimdeki bu dönüştürücü etkisini önceden gördüğümüz için uzun zamandır hazırlıklarını devam ettirdiğimiz çok güçlü bir kadroyla bu işin nasıl tariflenmesi gerektiğini çalıştığımız bir dönemimiz vardı. Bu dönemin bir meyvesi olarak da bu politika belgesi çıkmış oldu. Belgenin içerisinde hem kavram karmaşıklığı yaratan kavramlara bir aydınlık getirmenin ötesinde artık alınması gereken somut adımları tanımlıyoruz. Örneğin yapay zeka bölümleri gerçekten yeterli değil Türkiye'de. Ve burada bir yapay zeka üniversitesinin açılmasına ihtiyaç var.
Hı hı.
Cahit Arf Yapay Zeka Üniversitesi ile beraber, çünkü bu lisansüstü üniversite olmak durumunda hangi alandan gelirse gelsin.
Hı hı.
Çünkü yapay zeka mühendislik disipliniyle sınırlandırılabilecek bir alan değildir. Yapay zekanın mühendislik olduğu anlayışı bin dokuz yüz elli altı yılına aittir.
Hı hı.
Sosyal bilimlerden de, gastronomiden de, hukuktan da gelen lisans öğrencisinin yapay zeka alanında bir bakış geliştirebilmesi için lisansüstü eğitim olarak konumlandırılmasına ihtiyaç var.
Evet. Evet. Hı hı.
Belgenin en çok arkasında durmuş olduğu maddelerden bir tanesi de budur.
Peki. Sayın Özdemir, çok önemli bir konu gerçekten. Ee, konuyla ilgili korkular da var. Bir gün yine daha uzun uzun bunları konuşuruz umarım. Ee, ama tabii ki eğitim geliyor en başta. Ee, korkarak olmaz. Ee, hayatın gerçeği yapay zeka artık hayatın bir parçası ve eğitim şart. Ee, her konuda olduğu gibi bu konuda da çok teşekkür ediyorum. Programa katkınız için iyi çalışmalar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Telefon hattı